Otogalericiler için yeni bir düzenleme yolda. Hükümet müşteriyi koruyan yasal bir düzenleme planlıyor. Ankara'da ise otogaleriler tek merkeze toplanacak. Tanınan süre yarın doluyor. bir Mart'tan itibaren cadde ve sokak aralarındaki galeriler satış yapamayacak.
Artık sattım bitti dönemi kapanıyor. Yasal düzenleme geliyor. İkinci el araç satanlar taahhüt ettikleri özellikler yoksa sorumlu olacaklar.
Eğer esnafsak, bir malı da satıyorsak arkasında durmalıyız. Yani e, tabii ki içimizde çürük elmalar olur. E tabii bu herkese malı. Yaptırım gerekiyorsa yaptırım da yapsınlar. Önemli değil.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi açıkladı. Galericiler için sorumluluklarının sınırlarının belirlendiği bir yasal düzenleme şart dedi. Yeni düzenleme ile hem ikinci el otomobilde kar marjları düzenlenecek hem de araç alanları koruyacak yeni düzenlemeler yapılacak. Tüm galerilerin şehir dışında oluşturulacak tek merkezde toplanmaları da gündemde. Uygulama önce başkentte hayata geçiriliyor. Ankara'da cadde üzeri ve sokak aralarındaki galeriler bir Mart itibariyle satış yapamayacak. Yeni yerlerine taşınmaları gerekecek. Başkent Ankara'da otogalericiler genellikle binaların altındaki küçük dükkanlarda faaliyet gösteriyorlar ve satılan arabalarsa genellikle kaldırımlara ve ana cadde üzerlerine park ediliyor. İşte belediye de bu görüntüye son vermek için bir Mart tarihi itibariyle tüm otogalericileri tek merkezde toplayacak. Zabıta ekipleri tek tek galerileri dolaştı, süre doldu dedi. Yeni yerlerine taşınmalarını istedi. Ancak birçok galeri sahibi yeni yerdeki yüksek kiralardan şikayetçi.
Tek merkezi büyük bir rant yaptılar. Kendi paralı insanları oraya topladılar. Orada kiralar en kötü beş altı bin liradan başlıyor. Bizim oraya gidecek zaten bir gücümüz yok.
İşte bir Mart itibariyle otogalericilerin toplanacağı merkez burası Akyurt. Artık tüm hazırlıklar tamamlanmış, dükkanlar hazırlanmış durumda. Ancak tanınan sürenin dolmasına rağmen henüz birkaç iş yeri dışında dükkanlar büyük oranda boş.